Merhabalar. Akıllı tam sinüs inverterlarda şebeke bağlantısı yapılabiliyor. Biliyorsunuz şebekeniz akülerinizi de şarj ediyor, çıkışını da besliyor. Peki ben şebeke şarj akımını nasıl seçebilirim? Şebeke şarj akımı ile ilgili, yani maksimum şebeke şarj akımı ilgili parametre 11 parametresi. 11 parametresini değiştirebilmek için Enter tuşuna 3 kez bastım. Parametre menüsüne geldim. Yön tuşlarıyla hareket ediyorum. 11. parametreye geldiğimde UTI yani utility şebeke 11-20 amper diyor. Ben bu değeri değiştirebilirim. Sizin bu tercihinize kalmış. Akü grubunuza göre bir değer seçmenizi öneririm. Burada 10 ve 20 amper var. Biz de zaten önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Maksimum şarj akımını 50 amper olarak seçmiştik. Eğer ben 20 amper şebekeye tanırsam güneş paneliyle şebekenin aynı anda şarj etme durumunda 30 amper güneş panelleri şarj edebilir. Eğer ben şebekeye 10 amper güç tanıdıysam güneş panelleriniz 40 ampere kadar şarj edebilir. Ben akü grubum 100 amper. Ben akülerimi maksimum %10 şarj akımıyla beslemek istiyorum. Ne yapayım? Ben bunu 10 amper yapayım. Akülerim çok hızlı şarj olmasın. Akülerin hızlı şarj olması biliyorsunuz akülere uzun vadede zarar veren bir etken. Ben ama daha büyük bir akü grubu kullanıyorum. Bunu 20 amperde kalmasını istiyorum. Geldim 20 amper değerine yön tuşlarıyla Enter tuşuna bir kez bastım. Sonrasında ayarımı yaptım. Yeniden ana ekrana dönmek için Escape tuşuna ESC'ye bir kez basıyorum.